Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada 6 artı gol nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Anlatmaya başlamadan önce ise arkadaşlar sizlere gruplarımızdan bahsedeceğim. Çünkü birçok kişi gruplarımızda kazanmaya devam ediyor muyuz? Gruplarda kazanç var mı? Gruplarda kuponlar ne? Nasıl ilerliyor? Herkes bunları çok merak ediyor. O yüzden biz de arkadaşlar sizlere bu videonun başlangıcında birazcık kısa olaraktan gruplarımızdan sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Gruplarımızdan bahsetmeden önce ise bir WhatsApp iletişim hatlarımızı sizlere paylaşalım. Birinci WhatsApp iletişim hattımız 0505 494 62 59'dur arkadaşlar. İkinci WhatsApp iletişim hattımız 0544 589 55 56'dır arkadaşlar. Bizlerle bu numaralar üzerinden WhatsApp üzerinden iletişime geçip gruplar hakkında bilgi alabilirsiniz. Kuponlar hakkında detaylı bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki WhatsApp kullanmıyorsanız da Instagram sayfamız üzerinden Bahis Kulübü olarak aratarak bulabilirsiniz. Veyahut da yorumlardaki Instagram sayfamızın linkine tıklayaraktan Instagram sayfamıza gidip takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kısa olaraktan sizlere gün gün gruplarımızdan bahsedeyim. Birkaç günlük grup özetini sizlere paylaşacağım. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bunlar pazar günü. Şu anda gördüğünüz bu Alanya 1221 Futbol Kulübü'nün olduğu bahis kupon. Bu arkadaşlar pazar gününe ait. Şimdi arkadaşlar Türkiye Ligi'nden tahminlerimiz diyerekten bol şanslar diliyoruz diyerekten saat 13.40'da kuponu grubumuzda paylaştık. Şu şekilde kuponun üstüne tıkladığımızda bakın 28 Eylül 13.40'da bu kuponu grubumuzda paylaştık. İlk maçın başlama saati 16.00 ve zaten hepsinin de başlama saati aynı arkadaşlar. Hepsi 16.00'da başlıyor ve hepsi Türkiye Ligi'nden. Kimisi Türkiye 1. Lig'den, kimisi Türkiye 2. 3. Ligi'nden. Arkadaşlar hepsi Türkiye Ligi'nden ve biz de kendimiz dedik ki Türkiye Ligi'nden tahminler verelim. Bunlar tahmin olaraktan arkadaşlar grubumuzda paylaşıldı görüldüğü üzere. Burada paylaştık arkadaşlar. Toplamdaki oranımız 7.53'tü. Daha sonrasında Real Sociedad'ın ev sahibinin ilk yarı 1-0'lık skorunu 4.81 orandan. İlk yarı skor bahisimiz sağlamdır. Yüksek basabilirsiniz. Bol kazançlar diliyoruz diyerekten 13.41'de de bunları grubumuza paylaştık. Şu şekilde kupon üstlerine tıkladığımda 28 Eylül 13.40'da kuponu grubumuza paylaştığımızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Maçın başlama saati ise 15.00. Yani 1 saat, 1 saat 20 dakika kadar bir süre var grubumuza paylaştıktan sonra oynamanız için.
Sonrasında şöyle geriye geldim. Aşağıya doğru indiğimde Real Sociedad B'nin kuponun geldiğini görebiliyorsunuz. Ev sahibi ilk yarı 1-0 yendi 4.81 orandan, devre arası bitince de biz grubumuza bilgilendirmemizi yaptık. Aşağı doğru inelim bakalım kaçta bitmiş. Kupon gelmiştir tebrikler diyerekten 16.01'de kuponu grubumuzda paylaşmışız. Yukarıda gördüğünüz gibi 28 Eylül 16.01 arkadaşlar. Daha sonrasında aşağı doğru indiğimizde Türkiye Ligi'nden tahminlerimiz bu şekilde tuttu arkadaşlar. İlk iki karşılaşmamız tuttu. İstanbulspor bizi yatırdı 1.96 orandan. Daha sonrasında Soma Spor da 2.5 üst oldu. Burada arkadaşlar 4 karşılaşmanın 3'ünü doğru bildik. Bir tanesini yanlış bildik. Bu yüzden bu kupon yattı. Zaten ilk başta da tahmin olduğunu grubumuzda paylaşırken söylemiştik. Bu kuponumuz maalesef bir bahisten kaybetmiştir. Diğer kuponları da daha en iyi şekilde telafi edeceğiz demişiz. Daha sonrasında aşağı doğru indiğimizde Rizespor Kasımpaşa Spor'un X karşılaşmasını paylaştık. 2.80 oranımız vardı. Bol şanslar diliyoruz diyerekten paylaştık arkadaşlar. Daha sonrasında maç 1-1 bitti olaraktan nesine.com'da gözüktü. Fakat analiz uygulamalarında arkadaşlar ve maçın şu andaki resmiyetteki sonucuna bakarsak 2-1 bitti. Burada nesine.com bir hata yaptı. Fakat biz gene paralarımızı aldık. Nasıl oldu bilmiyorum. Nesine büyük ihtimal hata yaptı. Ve bugün yani pazar günü oynandı bu galiba. Aynen pazar günü oynanmış. Rizespor Kasımpaşa maçında bizden haricinde, bizi grubumuzdaki insanlar haricinde YouTube'da bunları kendi tahminleriyle oynayıp kazanan var mı? Bunları da çok merak ediyoruz. Yani sadece bizim mi paralarımız yattı kuponun kaybetmesine rağmen, yoksa herkesin mi paraları yattı? Bunu da merak ediyoruz. Eğer sizde de böyle bir sıkıntı olduysa bizlere yorumlarda ulaşabilirsiniz veyahut da WhatsApp üzerinden kuponlarınızı atarak bilgilendirebilirsiniz arkadaşlar bizleri. Burada paylaştık. Maç 1-1 bitti gözüktü ama resmiyette 2-1 bitti arkadaşlar. Ama nesine.com'da X'i göstermemesine rağmen 1-1'lik bir skor gösterdi. Biz de grubumuzda söyledik bu kuponu oynayıp kazanan var mı aranızda diye. Grubumuzdan birkaç kişi de söyledi ki abi biz de oynadık, bizim paralarımız yattı dedi. Biz de oynadık arkadaşlar, bizim de paramız yattı. Sizin de YouTube'daki izleyenlerin de eğer böyle bir kuponu varsa yatıp da parası tutmuş olarak gözüken bizlere WhatsApp üzerinden yazarsanız iyi olur arkadaşlar. Çünkü bunları da araştırıyoruz ve önümüzdeki günlerde belki eğer ki bu gibi kuponun yatmasına rağmen parası çok yatan varsa bunu da bir araştırıp size eğitimini ücretsiz bir şekilde vermeye çalışırız. Sonrasında aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar Lazio'nun deplasmanı 3-0'lık skorunu paylaştık grubumuzda. 22.10 oranımız vardı. Bol kazançlar diliyoruz diyerekten paylaşmışım. Maçımız saat 21.45'te başlıyor. Bizim paylaşım saatimiz 20.46 arkadaşlar. Yani bir saat öncesinden kuponu grubumuzda paylaştık. 22.10 oranımız vardı.
Sonrasında aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar kuponun gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. İlk yarı 2-0, ikinci yarı 3-0'lık skorla Lazio bizim skor tahminimizi doğru bildirdi ve 3-0'lık skorla galip geldi arkadaşlar. Sonrasında kupon gelmiştir, tebrikler diyerekten bilgilendirmemizi yaptık. Daha sonrasında Barcelona ve Paris Saint Germain'in arkadaşlar ilk yarı 1-1'lik skorunu paylaştık grubumuzda. 6.41 oranımız vardı. Kupon sağlamdır, yüksek basabilirsiniz. Bol kazançlar diyoruz diyerekten kuponu grubumuzda paylaştık. Maçın başlama saati 22.00 arkadaşlar. Bizim paylaşım saatimiz 19.32 arkadaşlar. Yani maç başlamadan 2,5 saat öncesinden bu kuponu grubumuzda paylaştık. Aşağı doğru indiğinde ise bu kuponun geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kupon gelmiştir, tebrikler diyerekten de grup bilgilendirmemizi yaptık. İkinci yarıda Paris Saint Germain bir gol daha attı. 2-1 olaraktan deplasman kazandı arkadaşlar. Burada bu gruplara katılıp bu kuponlardan faydalanmak isterseniz WhatsApp iletişim hatlarımızı sizlere tekrardan bir söyleyeyim arkadaşlar. 0505 494 62 59 birinci WhatsApp iletişim hattımız. İkinci WhatsApp iletişim hattımız 0544 589 55 56 arkadaşlar. Bizlerle bu numaralar üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Haricinde daha da fazla lafı uzatmadan şimdi sizlere 6 artı gol nasıl bulabilirsiniz? 6 artı gol kod şikesi nedir? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereyim. Bunun için de analiz uygulamalarımıza gidelim arkadaşlar. Yani eğitimini aldığınız 6 artı gol kod şikesini sizlere paylaşacağız arkadaşlar. Anlatmaya başlamadan önce ise eğer ki video içerisinde anlamadığınız bir nokta olursa bizlere WhatsApp üzerinden tekrardan yazın arkadaşlar. Sizlere elimizden geldiğince açıklamaya çalışalım. Şimdi bu videoda size iki tane maçtan örnek göstereceğim ve hangi liglerde çalışıp çalışmadığını en ince detayına, en uç noktasındaki püf noktasına kadar sizlere anlatıp göstereceğiz arkadaşlar. Sizler de tek istediğimiz dikkatli bir şekilde dinlemeniz, anlamadığınız nokta olursa da bizlere sorularınızı sormanız olacak arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Den Haag karşılaşması Hollanda Ligi'nden ev sahibine 5-1'lik bir skorla bitti. Yani artı 6 gol oldu. 5.11 oranımız vardı ve ev sahibimiz favoriydi burada. Burada artı 6 gol bulabilmemiz için toplam gol aralığı kodları bizlere gerekli arkadaşlar. Şimdi bu kodlara baktığımızda birkaç adımda sizlere birkaç tane farklı uygulama tekniği göstereceğim. Ve sonucunda eğer ki bu uygulama tekniklerinin hepsi oluyorsa bu karşılaşma 6 artı gol bitecektir. 5.11 oranımız var arkadaşlar bu karşılaşmada 6 artı gol için. İlk yapmamız gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar, toplam gol aralığı kodlarında bizlerde senkronizasyon var mı yok mu bunu bilmemiz gerekiyor. Burada bu kodların içerisinde senkronizasyon varsa bu karşılaşmada bu bahiste Bilin ki şike olacaktır arkadaşlar. Şike olduğu için bu karşılaşmanın bu bahisinde senkronizasyon vardır. Senkronizasyon ne bilmiyorsanız eğer arkadaşlar, 1, 2, 3, 4 bir senkronizasyondur. 3, 4, 5 bir senkronizasyondur. Yani ardı ardına sıralanmış, aralarında hiç boşluk olmayan rakamlar bizim için bir senkronizasyondur arkadaşlar. Burada da 5, 6, 7, 8 rakamı bize bir tane senkronizasyon sağlıyor. Bu birinci adımımız. İkinci adımımız arkadaşlar, buradaki toplam gol aralığı kodlarına baktığımızda bütün kodları yan yana yazarak sonrasında toplayaraktan bizlere 27 rakamına ulaşmamız gerekiyor. Bu nasıl olacak? Bakın arkadaşlar, birinci kodumuz 6. İkinci kodumuz 1. 6 ile 1'i topluyoruz arkadaşlar. Bizlere 7 yaptı. 7'nin üstüne 3. rakamı yani 5 rakamını koyuyoruz. Bizlere 12 yaptı. 12'nin üstüne 4. rakamı yani 7 rakamını koyuyoruz. 12'nin üstüne 7 daha koyduğumuzda 19 yaptı. 19'un üstüne sonuncu rakamı yani 5. kodu yani 8 rakamını onu da ekliyoruz ve 27 rakamına ulaşıyoruz. Burada 6 artı gol bitebilmesi için bu kodların 27 rakamına ulaşması gerekiyor arkadaşlar. 26 olursa olmaz, 28 olursa olmaz, sadece 27 rakamında bu kod şikesi çalışıyor. Daha sonrasında arkadaşlar bunlar iki adımımızdı. Üçüncü adımımız da bir çıkartma işlemi yapmak. Çıkartma işlemimiz de şu şekilde olacak. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartacağız. Kalan rakamı bir köşeye yazacağız. Sonrasında ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacağız ve kalan rakamı bir köşeye yazacağız. Daha sonrasında ise bu köşeye yazdığımız rakamları toplayacağız ve bizlere bu karşılaşmada kaç gol olacağını gösterecek. Burada arkadaşlar 6'dan birinci kodumuz 6, sonuncu kodumuz 5. kodumuz 8. 8'den 6'yı çıkarttığımızda 2 kaldı. Bunu bir köşeye yazdık. Daha sonrasında ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacağız. 7'den 1'i çıkarttık. 6 kaldı. Bunu da bir köşeye yazdık arkadaşlar. Daha sonrasında bu ikisini topladığımızda 6 ile 2'yi topladığımızda bizlere 8 rakamını elde ediyoruz ve burada da bizlere diyor ki bu karşılaşma 6 artı gol olacak. Yani 8 gole yaklaşık bir maç olacak. Burada arkadaşlar artı 6 golü bizlere gösteriyor. 5.11 oranımız var ve bu karşılaşmamız 5.11 orandan 5-1 bitiyor ve 6 artı golümüz geliyor. Bunun diğer püf noktası da şu şekilde. İlk iki kodu birbirinden çıkartacağız. Son iki kodu birbirinden çıkartacağız arkadaşlar. Bunları çıkarttıktan sonra her iki çıkarttığımız rakamları da köşeye yazacağız ve sonrasında tekrar bunları toplayacağız. Burada İlk iki kodumuz 6 ve 1. Bunları çıkarttık, bir köşeye yazdık 5. Sonrasında son iki kodumuz 7 ve 8. 8'den 7'yi çıkarttık, 1 kaldı. Bunu bir köşeye yazdık. Bunları topladığımızda ise 5 ile 1'i topladığımızda 6 rakamına erişiyoruz arkadaşlar. Ve bizlere burada diyor ki gene aynı şekilde 6 artı gol olacak diyor. Yani bu kod şikesi toplamda 4 adımdan oluşuyor arkadaşlar. Birinci adımımız senkronizasyonu bulmak. İkinci adımımız 27 rakamını bulmak. Üçüncü adımımız birinci ve beşinci kod, ikinci ve dördüncü kodu çıkartıp 6 artı golün üstünde gösteriyor mu bunu bulmak. Dördüncü adımımız ilk iki kodu ve son iki kodu çıkartıp sonrasında bunları toplayıp 6 artı golü geçiyor mu çıkan rakam, bunu bulmak. Daha sonrasında ise bu 4 adımda eğer uyuyorsa bu karşılaşma %99'un üzerinde gelme olasılığıyla 6 artı gol bitecektir. Burada önemli olan püf noktalardan bir tanesi de takım analizi yapmak. Takım analizine bu arkadaşlar, takım analizi aslında oran analizi ile birlikte düşünebilirsiniz. Bakın 0-1 gol aralığı 5.86 oranı var. 6 artı gol aralığının ise 5.11 oranı var. Yani burada arkadaşlar ihtimalleri göz önünde bulundurduğumuzda 6 artı gol olma ihtimali 0-1 gol olma ihtimalinden yüksek. Orana baktığınız zaman bunu anlayabiliyorsunuz. Yani oran analizi de yapabilirsiniz burada. Eğer anlamıyorsanız da, ki anlamazsanız iddiada para kazanamazsınız. Takım analizi de yapabilirsiniz. Takım analizi de burada karşılaştırmalara girdiğiniz zaman burada ev sahibinin form durumları, deplasmanı, aralarındaki son maçlar hepsi burada gözüküyor arkadaşlar. Buradan dikkatli bir şekilde inceleyip bulabilirsiniz. Maçkolik'ten kodları arkadaşlar nasıl göreceğinizi bilmiyorsanız ise bakın Google'a Maçkolik yazın arkadaşlar. Çıkan en üstteki siteye tıklayın. Çıkan en üstteki siteye tıkladığınızda sizleri ana sayfaya atacak. Yani sizleri buraya atacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz sayfaya atacak. Ve arkadaşlar yan tarafında bakın sağ tarafında iddia amblemi olan her maçta kodlar vardır arkadaşlar. Her maçta vardır bunlar. Bakın şimdi sizlere tekrardan göstereyim diğer karşılaşmamızdan. Sirius karşılaşması İsveç liginden arkadaşlar. Bakın sağ tarafında iddia amblemi var. Karşılaşma 8-2 bitti. Tıkladım arkadaşlar. Yukarıda bakın 5 tane kutucuk var. İlk kutucuk birbirlerine oklarla gösteriyor. İkinci kutucuk saha olaraktan gösteriyor. Üçüncü kutucuk ise iddia olarak gösteriyor. Bu üçüncü kutucuğa tıklıyorsunuz. İddia bölümüne geliyor. Ve aşağıya doğru kaydırdığınızda tüm maçların bahislerinin kodlarını görebiliyorsunuz. Şuradaki tümü seçeneği var. Buradaki tümü seçeneğinden herhangi bir kutucuğu tıklarsanız burada kodlar gözükmez. O yüzden tümüne tıklayacaksınız. Tümüne tıkladığınızda tüm kodlar gözükür arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer konu anlatımımıza. Toplam gol aralığı 6 artı gol bulma yöntemi. 8.09 oranımız var arkadaşlar. Gayet yüksek ve güzel oran.
Kodlara bakıyoruz arkadaşlar ilk öncelikle. Kodlarımızda senkronizasyonumuz var mı? Senkronizasyonumuz var. 3, 4, 5 rakamı var. Haricinde 6 rakamı da olsaydı 7 ve 8 rakamı da bunların hepsini birbirine bağlayacaktı. Fakat bağlamasa da bizlere 3 tane rakam yeterli oluyor. 3 tane rakamımız da burada 3, 4, 5. Güzel rakamlar 5'in altında olduğumu gelme olasılığı da artar. Bunun da burada bilgisini vereyim. Şimdi tekrardan bir oran analizine bakın. 0-1 gol oranının 4.67, 6 artı golün ise 8.09 oranı var. Yani 2 kat daha bir yüksek oranı var. Daha yüksek gelme olasılığı var. Burada gene arkadaşlar gelme olasılığı takım analizlerinde yaptığınızda, oranlara da baktığınızda 6 artı gol bitme ihtimali %70. Yani şu anda iddiadan anlamayan, kodlardan anlamayanlar için bahsediyorum bunu. Kodları anladığınız zaman zaten bu karşılaşma %99 bir şekilde 6 artı gol bitecektir. Şimdi buradaki birinci adımımız senkronizasyon var. Birinci adımımızdaki senkronizasyonu bulduk. İkinci adımımızda 27 rakamını bulmaktı. 27 rakamını da hemen yan yana toplayaraktan buluyoruz. 4 ve 8'i topladığımızda 12 yaptı. 12'nin üstüne 7 ekledik, 19 yaptı. 3 daha eklediğimizde ise arkadaşlar 22 yaptı. 5 daha eklediğimizde 27 yaptı. Yani ikinci adımımız da burada uydu. 27 rakamını burada bulduk arkadaşlar. Geldik üçüncü adıma. Üçüncü adımda da çıkartma işlemleri yapıyorduk. Birinci ve beşinci kod, ikinci ve dördüncü kodları çıkarttığımız zaman arkadaşlar 5'ten 4'ü çıkart 1 kaldı. Bir kenara yazdık. 8'den 3 çıkarttık. 5 kaldı. Bunu da bir kenara yazdık arkadaşlar. Yani bizlere burada 5-1 gösterdi. Toplamda ise 6 gol olaraktan gösterdi. Burada da bizlere 6 gol biteceğini gösterdi. Daha sonrasında dördüncü adıma, yani ilk iki kod ve son iki kod çıkartma işlemlerimizi de burada tekrardan yapacağız. İlk iki kodumuz 8 ve 4. Bunları birbirinden çıkarttığımızda 4 rakamı kalır. Bunu da bir köşeye yazdık. Son iki kodumuz 5 ve 3. 5'ten 3 çıkarttık. 2 kaldı. Bunu da bir kenara yazdık. Şimdi kenarda yazdığımız rakamları topladığımızda 4 ve 2'yi topladığımızda 6 gol yaptı. Yani bizlere gene burada aynı şekilde 6 artı gol biteceğini gösterdi. Ve karşılaşma 8-2 biterekten 8.09 oranla arkadaşlar 6 artı gol biterekten bizim bahislerimiz kazandı. Şimdi arkadaşlar gelelim hangi liglerde bunlar çalışıyor, hangi liglerde bunları denemelisiniz. Hemen sizlere kısaca ligleri de sıralayayım. Türkiye, İspanya, Portekiz, Hollanda, İsviçre, İskoçya, Danimarka, Bundesliga, Premier Lig gibi liglerde bu kod şikesini gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer anlamadığınız bir nokta varsa da bizlere WhatsApp üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız ve açıklamaya en anlaşılır bir şekilde açıklamaya çalışacağız. Daha da fazla lafı uzatmıyoruz. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.